Her şey biz nasıl planladıysak öyle oldu. Thapki, Bihan ve Şina meselesini duyunca nasıl da kıskançlıktan deliye döndü.
Ama ben Thapki için çok üzüldüm. Ona o kadar şey söyledim. Geçmişi hatırlamasına sebep olduk.
Ama yenge, biz bunu Thapki'nin iyiliği için yapıyoruz.
Ne yapalım ki yenge? Yoksa Thapki asla Bihan'a evet demeyecekti.
Tabii ki diyecek. Ben ona söylettiririm. Bihan benim en yakın arkadaşım. Ben onu aşkına mutlaka kavuştururum.
Şina, kızım, Bihan ve Thapki'yi birbirine yaklaştırmaya çalışacaksın. Bunun için sana ne kadar teşekkür etsem.
Lütfen teyze, resmiyete gerek yok. Hatta ben Bihan'ın hayatını yoluna koymasına yardımcı olduğum için çok mutluyum.
Evet Vasundra, bizden oğlunla gelinini yakınlaştırmamızı istedin. Bu bizim için onur verici.
Ama Şina, senin çok dikkatli olman gerek. Thapki bütün bunların bir oyun olduğunu asla fark etmemeli, tamam mı?
Ayrıca Bihan'ın da fark etmemesi gerek.
Evet. Bakın, Thapki gelmiş. Gel kızım gel.
Hadi ben sana yardım edeyim. Ben de aynı senin gibi olmak istiyorum. Herkes desin ki bu Şina aynı Thapki gibi oldu. Sana söz veriyorum. Kimse benden asla şikayet etmeyecek. Ben herkese çok iyi bakacağım. Aynı senin gibi. Özellikle de Bihan'a.
Thapki gel. Şöyle otur. Şina gel sen de Thapki'nin yanına otur. Hadi Çutki gelin.
Ben de şöyle geleyim.
Evet gel.
Ne oldu?
Ben hiç acı sevmem.
Sen de aynı Bihan gibisin. O da acıyı hiç sevmez de.
Evet, ikiniz gerçekten çok benziyorsunuz. Hem de çocukluktan beri.
Thapki, sen de acı sevmiyorsun değil mi?
Harika. Hanımefendi acıya bayılır. Ben bir kere onun yüzünden gözümden yaş gelene kadar acı yemiştim. Acı yemek yedirip öldürecek misin beni? Bilmiyor musun ben acıdan nefret ederim. Öyle bir hale geldim ki kimseye anlatamam.
Ama benimleyken öyle bir şey olmaz. Bihan, motosikletle tur atalım. Ama biraz hızlı sür. Çünkü motoru hızlı kullanmayınca hiç eğlenceli olmuyor. Ne dersin Thapki?
Ona neden soruyorsun ki? O korkağın tekidir. Motosiklete binmekten korkar. Ben biraz hızlandığım zaman hanımefendi hemen bağırmaya başlar.
Merak etme, Thapki bizimle gelmiyor. Hem bu arada söylesene, motosikletin en çok kaç basıyor? Hadi çıkalım.
Öyle mi? Hadi.
Evet. Evet.
Bari kahvaltınızı etseydiniz.
Şimdi olmaz teyze, sonra lütfen.
Thapki kızım.
Evet anne.
Kızım ben üst kata yufka sermiştim. Eğer işin yoksa bana onları getirir misin?
Tabii getiririm.